Let the darkness take control.
Herkese yeni bir videodan selamlar. Bugün şu an kadroyu görenler büyük ihtimalle diyor bu ne anasını satayım diyor. Önce Umut hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
Bugün hayatımızda ilk defa deneyeceğimiz bir şey yapacağız. Zeytsler ikimizde de hoca ve uzun topu 21. Baktık bütün menajerlerimize en düşük değere sahip olan takım oyun tarzını seçtik uzun topu ve ona en uygun olmayan oyuncuları koyduk diyebiliriz. Şöyle göstereyim. Yani 52 takım oyun tarzı var. 35'lik, 39'luk, 28'lik falan oyuncular. Bu şekilde bir kadro kurduk. Seviyeler 45-46 yerlerde sürünüyor. Onun kadrosu da bu şekilde. 40'lık Arda Güler, 42'lik Iniesta, Vallejo, 40 Peña falan. Yedeklerine baktığımız zaman bu seviyelere aldanmayın. Mesela bizim de yedeğimizde bir 97'lik Ronaldo var. Şöyle koyuyoruz 58 oynuyor yani. Umut sence nasıl bir maç olacak?
Çok güzel bir maç olacak. Tam yani körle topalım maçı diyebiliriz bu maçı.
<laughs> Aynen öyle yani. Bir de hani takım oyun tarzını değiştirdiğimiz için sen de bu arada şey ya da neyse boş ver. Uzun topu ekran görüntüsü al dedim de neyse. Zaten belli oluyor seviyelerin hepsi 40-40.
Belli oluyor lan şeyden. Aynen.
Aynen. Yani bakacağız hem uzun top olacak. Uzun topla biz ikimiz de hiç oynamadım ben hayatımda. Sen oynadın mı bilmiyorum ama ben oynamadım şahsen.
Yok, ben de oynamadım hiç.
Nasıl olacak bu maç, nasıl geçecek hani paslarımız, savunma özellikle çok zor olacak. Di Maria şöyle bir pas deneyelim. Osimhen'e gel.
Oyuncular çok ağır şu an, fark ediyor musun?
Aynen. Alba, Sane. Ya bakalım
Cidden top tutturuyorlar yine.
kalemizde de 40'lık Peña var yani. Hani şimdi normalde ceza sahasına girmeye challenge yapıyoruz biliyorsunuz. Orada bile kaleye hani Mbappe koyduk 75 falan oluyor ama Peña 40. Arkadaşlar yani Iniesta bir dönem Galatasaray'da da oynadı. Arda Güler. Arda Peña. Bakalım yani çok değişik bir şey olacak. Ben top yapamıyorum şu an. Boey. Geriye dönemedi Sane.
Arda ya tutuşa bak.
Arda Peña.
O kadar basit bir topu nasıl tuttu?
Iniesta. Oğlum ben top oynayamıyorum. Oliveira'dan Denilson'a. Denilson.
Danielson.
Hiç o topa girme bence.
Valla bir de şu oyuncularla şov deniyorum. Merih. Şimdi Danielson. Danielson. Açtı ortayı. Peña. Orta bile gitmiyor ki. Jorginho, Osimhen.
<laughs> Jordi oğlum koşmuyor.
Di Maria, Peña harekete bak.
Offside yok mu? Oğlum koştu.
<laughs> Üstüne gelen topa ne yapıyor ya?
Hani?
Tuttu oyun alanında. Leroy Sané, Boey, Di Maria bıraktı. Sergio Oliveira. Oliveira Peña. Çok yavaş vurdu be.
Oğlum çok yavaşlar ya.
Danielson, Mertens, Osimhen. Osimhen,
Vallejo.
Danielson. Dön geri. Davies. Oliveira, Danielson. Açtı ortayı Danielson. Şimdi seken top. Sergio Oliveira.
Gelişine.
Kaleye vuramadı Oliveira.
Ah be. Az farkla çıktı.
Sergio Oliveira. Baksana nasıl kaleyi tutturamadı ya.
Kaleye gitse goldü zaten. Tutamazdı Peña onu.
Ah. Asensio.
Asensio indir onu.
Iniesta, Arda.
Arda.
Osimhen.
Osimhen.
Asensio, Merih.
Oğlum. <laughs>
<laughs> Danielson araya girdiler. Vallejo. Sergi Roberto. Arda Güler. Arda, Mertens geldi. Mertens oynadı.
Alırım lan yine.
Osimhen. Di Maria. Haydi Di Maria.
Jordi Alba.
Ulan Di Maria tek umudumsun.
Aa, topu kaçırdı.
Di Maria'dan Mertens. Kaldırdı arkaya. Danielson dışarı gitti.
Güzel vurdu da. Çok bastın galiba.
Yok be.
Duramadı.
Asensio 0-0 gidiyor dakika 42.
Arda.
Merih.
Lan ya.
Dakika 42 ilk yarı bitecek. 0-0 gidiyor.
Oğlum zor çünkü gol atmak. Gerçekten zor.
Hani 1-0 falan bitecek herhalde. Danielson pasa bak.
Ah ya oğlum.
Jorginho. Osimhen. Danielson. Danielson. Topu çekemedi bile ya.
İlk yarı bitti.
Topu çekemedi bile Danielson. Baksana 5 şut. Beşer şutlar. Şöyle ben Ronaldo'yu alacağım buraya. 60 oynuyor lan, iyi. Çok iyi. Ronaldo süperstar. Şuraya Belhanda.
Ben ikinci yarıda yapacağım. 60'tan sonra.
Tamam ben şöyle iyi ya.
Santra golü gelir mi sence?
Yok daha neler. Belhanda. Oynadı Ronaldo.
Nasıl?
Oliveira. Osimhen. Di Maria. Belhanda. Belhanda. Younes Belhanda. Benim adamım attı. Belhanda kralım attı. Goat'ım attı. 1-0 öne geçtik. Bu zor challenge'da zor gollerin adamı Younes Belhanda dünyanın en zor golüyle sahneye çıktı.
Savunmaya baksana. 3 numaraya bak, izledi resmen.
<laughs> Vallejo.
Oğlum bir şey, müdahale yapamıyorlar ki zaten. Zor yani.
Direkt kontrol ettiğim an zaten Vallejo knockout. İşte Belhanda öyle bir futbolcuydu.
Tabii efendim.
Iniesta, Hermoso gönderdi ileri.
Geçer mi?
Merih. Jorginho, Koulibaly, aman Sane.
Sane. Oğlum 2 saat çalım yaptı ya.
Jorginho uzun gönderdi Di Maria.
Çıldıracağım şimdi.
Osimhen şimdi Di Maria'ya doğru. Di Maria koşacak, koşamadı. Vallejo. Asensio indirdi Arda.
Arda. Arda.
Merih çok iyi.
Lan koş.
Düşündüm de Arda'ya kaptırdık tekrar.
Ah be.
Merih bir uzun top vuralım. Osimhen indirir mi? İndiremiyor Osimhen. Topu indiremiyor.
Paslara bak.
Jorginho gördü şurada Cristiano Ronaldo. Oynadı Oliveira. O da oynayamadı.
Roberto. Geçmez.
Aa. Belhanda.
Ya çok yavaşlar.
Belhanda. Belhanda oynadı. Di Maria'dan Belhanda. Belhanda. Jorginho, Jorginho, Jorginho.
Aha. Yine bende.
Osimhen, Arda. Bu sefer alamadık Arda.
Bir çalım. Verdi. Geçer mi lan?
Iniesta. Arda uzaklardan. Arda Peña.
Arda. Ah be.
Sen Galatasaraylısın Iñaki Peña. Aha. Davis. Cristiano Ronaldo. Ronaldo gidiyor.
Penaldo. Penaldo gidiyor. Hız çıktı. Şimdi oyuncu değişikliklerini yapalım.
Ben de yapacağım.
Şuraya Kerem'i koyacağım.
Camavinga'yı alalım.
Başka Hazard'ı şuraya çekersem.
Cole'u alayım. De Kvaratskhelia'yı alayım.
Davis. Belhanda tek top Davis.
Cole'a doğru Hermoso, Arda.
Bir an yiyeceğim sandım. Camavinga.
Açtı önünü. Camavinga defans.
Oh.
Gol olsa çok güzel olacaktı. Şöyle bir çalım attı orada. Açtı önünü Camavinga. Tık tık. Ah, 3 numara.
Şimdi bu kim? Jorginho.
Kornerden gol gelir mi?
Valla denedim. Ben denedim de Jorginho denemedi.
Xavi Iniesta. Gördü. Of. Oğlum. Başka zaman öyle ayak koymazlar he.
Chris.
Ronaldo.
Hadi. Lan bir Ronaldo ile şöyle uzaktan gol atasım var.
Bak gör yukarıyı.
Belhanda. Sergi Samper.
Korner daha. İkinci gol gelecek belli oldu.
1-0 bitmesin ya.
Oğlum harbiden zor ama gol atmak. Çünkü ya orta sahada pasları geçiyor tamam.
Oy.
Lan ne yapıyor bu?
Oğlum bir de var ya, videoda görürsün çok kötü çizdi yani. Ben dedim orta falan gibi gidecek. Bu da çok güzel çizdi. Bunu da çok güzel çizdim yani.
Bu da gitmedi.
Aynen, az önce çok kötü çizdim, kaleye gitti. Şimdi müthiş çizdim. Dışarı gitti.
İndir Osimhen onu. Bir topu da indir be. Aa, topu izledi. Ne oldu?
O offside olduğunu biliyordu bu.
O offside. Tüm oyuncuların offside'daymış.
Bak offside ol. Biz öyle, biz offside'da da beraberiz. Offside'da değilken de beraberiz. Biz her yerde beraberiz. Böyle bir arkadaşlık, aile, herkes herkes için. Kimse kimsenin hayatına hiç kimse karışamaz, müdahale edemez.
Aile her şeydir evlat.
Ama Cole aileden değildir. Cole kabile reisidir.
<laughs> Kerem açtı. Osimhen gelmedi ki. Lan al şunu.
Kerem
Aa, nasıl kaçırdı bak.
Kerem sol kanat oynuyormuş. Ona pas vermemişler bir Kerem. Belhanda!
Belhanda.
Belhanda! Younes Belhanda Show. Ne düşünüyorsun hocam?
Oğlum 3 numara beni yedi bitirdi ya.
Belhanda şov yapıyor.
Kanka bir şey düşünemiyorum şu an. Bak bak 3 numara.
Şurada
Allah senin belanı versin ya.
3 değil lan o, Jordi Alba.
Yok 3 numara başta yukarıya kaydırdım onu. Otomatik değiş yaptı, şeye döndü. Aşağıya döndü. Diğerine aldı oyun. Otomatik aldı yani onu.
He. Oğlum onu kapat. O şey değil yani, iyi değil. Sıkıntı yaratır. Cole, Camavinga. Camavinga.
Bende kalsın lan bir topta. Aha Hazard.
Aha, Eden Hazard. Eden Hazard. Girdi içeri Hazard.
Açtı. Lan ne oluyor?
Kerem öldü. Ne oluyor lan?
Top nerede? Ah.
<laughs>
Kalecide kalmış. Da gördü Kerem'i. Kerem bir çalım gelir mi? Gelmedi. Victor Osimhen.
Peña! Ya dünyanın en saçma kurtarışı ya.
İçeri alacak sandım ya.
Ah be abi, başaramadık yine.
Ulan kalenin 7.32 2.44 kale. Kalenin %90'ı boş. %10'un 10'luk kısımda Peña var. Hatta %10 da değil. Direkleri falan da saysak Peña %6,5 falan. Osimhen gitti Peña'yı tutturdu. O da büyük başarı tabii. Osimhen'i kutluyorum. Osimhen yorum atıyormuş. Eyvallah kardeşim diye.
<laughs> Jordi kesti.
<laughs> Onanı
Bir ortada. Nereye ortaladı lan?
Ne oluyor lan?
Kerem. Kerem.
Bir dakika hocam, hiçbir şey benim kontrolüm altında değil.
Lan.
Şu an en ufak kontrol en büyük kontrolden daha büyük.
Jordi Alba.
Dur lan.
Çıksın. Çıktı. Kalede sanki şey koymuşuz gibi oluyor. Böyle mevkisi kale olmayan birini koymuşuz gibi çıkartıyor topları.
Ama yine de tutuyor. Yani çok kötü tutuyor ama ya böyle bal liginden kaleci koymuşuz sanki. Ama o da hayatının maçını oynuyor.
Güzel gitti lan.
<gasps>
Ah be.
Oğlum bak başta falsolu başladı.
Çok güzel çizdim var ya.
Başta falsolu güzel başladı. Sonra düz gitti. Yani sonra hiç falso almadı. Tıpkı neyse.
<laughs> Osimhen.
<laughs>
Kerem.
Ya Allah kahretsin ya.
Kerem. Lan.
İşte bu. İşte bu.
Bas.
Dur oraya değil.
Bas oğlum bas.
Chris. Sü.
Gol yaptı. <laughs> Gaza geldi Ronaldo.
Así gana el Madrid. Oğlum çocuğa ard arda böyle hareketler yaptırınca Cristiano
Yok girmez. Oğlum ben normalde gol atamıyorum.
bence de girmez.
Bundan nasıl atayım şimdi? Akıl var, mantık var.
<laughs> Yani uzun topla oynadım diye GP kazan.
Bana da ilk defa oynuyoruz. O yüzden.
Younes Belhanda girdi, maçın kaderini değiştirdi, seyrini değiştirdi.
Oğlum yine senin kaleci çok topmuş baksana.
6 top tutmuş lan. Oğlum ama şimdi şu önemli anlardan mesela izleyelim tuttuklarını. Oğlum 47. dakikaya kadar pozisyon yokmuş lan.
Çok şey ya, saçma tutmuşlar.
<laughs> 47. dakikaya kadar önemli anlarda kayıtlı bir şey yok.
<laughs> Çünkü şut atamadık adam akıllı.
Yani oyun şey saymamış bile yani.
Bak o da golü koymuş yani, ondan önce de bir şey yok. Sadece golü koymuş.
Aynen. Sonra işte Arda'nın şutu falan var. Sonra bizim bir şut var falan filan neyse. Arkadaşlar yani açık ara oynadığım en zor maçlardan birisiydi yani.
Yine güzel dönmüş Belhanda.
Ne pas atabiliyorsunuz, ne şut çekebiliyorsunuz, ne çalım, ne hiçbir şey yani. Kaleciniz kaleci, kaleciniz kaleci olsa bile kalecilik yapmıyor.
Zor oğlum ya, zordu.
Yapsa bile ne kadar yapabiliyor onu da gördük yani. Neyse.
Kaleyi Ronaldo'ya koysam iki topu da çıkartırdı o derece yani.
<laughs> Tabii bir daha da onu deneriz.
Olur.
Kaleye Ronaldo challenge. Neyse. Videoya geldiğin için teşekkür ediyorum Umut.
Ben teşekkür ederim kanka.
Umut'un kanalı da açıklamada ve sağda kartlar bölümünde var. Ona da abone olmayı unutmayın. Bu videoyu da güzel bir beğeni sayısına ulaştırmanızı bekliyorum. Abone olup bildirimleri açarsanız videolardan ilk sizin haberiniz olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you